Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Oldu mu?
<laughs> Oldu.
Giriş nasıl? Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kombine en güzel olan kazanır çekiyoruz.
Çekiyoruz. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Şimdi ben gözlerimi kapatıyorum. Seçiyorum değil mi?
Evet.
Bak kapattım.
Sağ mı sol mu? Eline göster.
Sağ mı sol mu?
Tamam. Ben hemen bunu ayırıyorum.
Açayım mı?
İstersen aç. Şimdi bir tane daha.
Ne seçtim ben?
Ama en son.
Ama koydun oraya.
Biliyorum. Bir şey olmaz. Şimdi tekrar. Sağ mı sol mu?
Kapatayım mı?
Kapat. Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ mı? Sol. Açayım mı?
Aç. Arada açabilirsin.
Öyle açtım.
<laughs> Şimdi.
Sağ mı sol mu? Sol mu sağ mı?
Daha söylemedim ki.
Ama böyle bekleyecek miyim ben?
Evet.
Arkada neler oluyor?
Bir şeyleri yıktım.
Neler oluyor arkada?
Bir şeyleri yıktım. Yıktım, yıktım. Şimdi tekrar kapat gözünü.
Kapatıyorum.
Sağ mı sol mu?
Kapatıyorum. Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu?
Sol. Sol mu oluyor? Sağ mı sol mu şaşırdım. Sağ mı sol mu? En iyi kombini neydi?
En iyi kombini yapan kazanır.
En iyi kombini yapan kazanır. Çok saçma sapan bir şey de gelebilir. Ne seçtim de bilmiyorum şu an.
Saçma sapan bir şeyler gelebilir de, gelmeyebilir de.
Daha bekleyecek miyiz? Ta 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 ta.
Bekleyeceksiniz. Daha bekleyeceksiniz maalesef. Heh. Şimdi sağ mı sol mu?
Kapat dedin ama kapatmadın daha.
Kapat. Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ mı sol mu? Sağ. Ama bekliyorum.
Durun bir.
Görüyorum.
Aa, yanlış.
Neyse yapacak bir şey yok artık seçtik. Seçtik, seçtik.
Çünkü iki tane pantolon seçmişiz, iki tane tişört gibi bir şey seçmişiz.
Tamam oradan şimdi en iyi kombini yapıp giyecek miyiz?
Evet.
Yani bana çıkanlardan.
Evet.
Tamam buluruz bir çaresini. Şortla gelirim.
İki tane pantolon, iki tane şey oldu.
Şort giyerim.
Evet, şimdi takıları geçtik.
Şimdi kapatayım gözümü.
Kapatma daha. Bir saniye bekle. Ayrılısı var. Sağ mı sol mu?
Kapat demedin.
Kapat.
Kapattım.
Görmüyorsun zaten, sağ mı sol mu?
Gördün gibi sanki. Sağ mı sol mu?
Takılardayız zaten.
Sağ.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Evet, bu kadar.
Bitti mi?
Evet.
Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Ben sana göstereceğim. O zaman yer değişiyoruz.
Evet. Evet.
Gel. Hop.
Benim kıyafetlerimden ve senin kıyafetlerinden.
Bir benim kıyafetimden, bir senin kıyafetinden.
Evet ama ikisi de üstü sağ alt, tamam mı?
Tamam, arkanı dönme. Arkanı dönme. Bir senin kıyafetinden, bir benim kıyafetimden. Doğru mu?
Evet. Evet. Senin kıyafetlerinden
Tıt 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 tıt.
<laughs> kapat de. <laughs> Gözünü.
Kapat. Sen bir ara kapat. Kapat.
Kapattım.
Kapat. Sağ mı sol mu?
<laughs>
Sağ mı?
Sağ.
Tamam. Şimdi seçmedikleri ne yapıyoruz?
Seçmediklerimi yine oraya koy, ayır kenara. Seçtiklerimi de seninkinin yanına koy.
Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt tıt tıt. Bozuldu. Neyse bir saniye bekle. Sağ mı sol mu?
Sol.
Hadi canım.
Sol.
Sol mu? İyi tamam, sol olsun.
Sol.
Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Geliyor.
<laughs> Gelsin, kapattım.
Kapat. Sağ mı sol mu?
Sol.
Ama olmaz, sen görüyorsun.
<laughs> Vallahi gör. <laughs>
Ama ya. Dur.
Güzel bir şey çıkacak gibi hissediyorum.
Tıt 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 tıt. Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sol mu sağ mı? Aç. Sağ mı sol mu? Açma.
Sağ mı sol mu? Sağ.
Sağ. Tamam peki.
Bitti mi?
Onu da ayarladık. Bitti. Şimdi de takılara geldi. Sıramız takılara takılara takılara. Ama ama ama. Ama benim kolyem koptu.
<laughs> Takmam lazım ama.
Şöyle yapalım.
Ver ben takayım istersen.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Emin misin?
Eminim sağ.
Gerçekten mi?
Eminim.
Tamam. Tamam, bitti seçmelerimiz.
Bitti mi?
Evet.
Açıyorum gözümü.
Aç. Ne olacak şimdi?
Dönüyorum. Şimdi bunları giyeceğiz.
Şimdi bunları giyeceğiz.
Evet.
Hepsini tek tek mi giyeceğiz?
Evet.
Tek tek.
Hayır, tek tek değil.
Dördünü birden.
Hayır, tek tek değil.
Nasıl giyeceğiz? Ne istediğimizi mi? Kendi seçtiklerimizde.
Evet. Kendi seçtiklerimizin hepsini giymek zorundayız ama.
Nasıl yani? Şimdi 4 tane takım seçtim. Ben dördünü de giymek zorunda mıyım? Hadi canım sen de.
Yani başka şeyler olarak da kullanabilirsin. Mesela ne bileyim bir tanesini omzuna atarsın. Bir tanesini ceket gibi giy, kollarını giymeden omzuna geçirirsin.
Olmaz.
Altına gömleği giyersin.
Oo, onu yapabiliyoruz yani.
Evet.
Tamam o zaman.
İstediğimiz gibi uydurabiliriz.
Biz gidiyoruz arkadaşlar.
Ama o kıyafetleri giymek zorundayız. Benimkiler burada. Babamınkiler de burada.
Şimdi bunlar benim miydi? Ana.
<laughs> Allah seni.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz giyinip geliyoruz.
Görüşürüz. Biz giyinip geliyoruz hemen. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bizim kombinlerimiz böyle oldu arkadaşlar.
Günün modası. Dört dört dört.
<laughs>
Benim seçimlerim böyleymiş. Allah ceketimi.
Benim seçimlerim de böyleymiş arkadaşlar.
Bu ne? Kolye mi? Ya geçmez ki.
Kolye. <laughs> Bu da kolye. Açmaya üşendiğim için getiremedim. Bu benim arkadaşlar aslında.
Seni de şöyle alalım sahnelere.
<laughs> Benim de kombinim böyle.
Nasıl arkadaşlar kombinlerimiz? Müthiş.
Evet, şimdi puanlama yapacağız. <laughs> Ama kendi kombinlerimizi puanlayacağız.
Evet.
Sen benimkini puanla, ben seninkini puanlayayım.
Ben seninkine <laughs> 10 veriyorum.
<laughs>
Gel buraya şöyle gel. Ben seninkine 10 veriyorum. Ceketle etek çok harika durdu. Altındaki şey pantolon tam bir kombin olmuşsun. Muhteşem duruyor.
Ben de evet 9 8 <laughs> 10.
Kaç vereyim? Puan mı vereceğim? 9. Yok 8. Yok 10. 10, 10, 10, 10, 10.
Ben de sana şimdi <laughs>
10. Anam, anam.
şovumuzu düzgün yapalım. Ben de <laughs> duruşundan dolayı <laughs> bir 17 puan veriyorum.
Kaç puan?
7.
Nasıl yani? Ama olmaz ki, baksana ne kadar şıkım. Bak ne kadar renkli renkli. Cıvıl cıvıl. Hatta giyeyim şöyle. Tek kol giyelim. Ne kadar cıvıl cıvıl.
Tamam hadi tesbihine 2 puan daha vereyim. 9.
9. Tamam, şimdi oyunu kim kazanmış oluyor böylelikle?
9. Oyunu kim kazanmış oluyor? Bence kimse kazanmış olmasın.
Ama olmaz ki ya.
Arkadaşlar yorumlar yazsın.
Yorumlara yazsınlar. Yazın yorumlara arkadaşlar. Göreceğiz.
Arkadaşlar yorumlara <laughs> yazmayı unutmayın. Kim kazandı? Sizce kiminki daha güzel?
Kiminki daha güzel? Benimki daha güzel.
<laughs> Benimki daha güzel.
Ben daha çok renkli oldum.
<laughs> Benimki daha güzel.
Huhu.
Arkadaşlar kolyem de var bu arada. Bunu görün.
Bu arada, bu arada. Bu arada, bu arada.
Piştim.
Ben şöyle bir çıkıyorum.
Ben piştim.
Çok sıcak oldu.
Evet arkadaşlar ben piştim. Arkadaşlar denemeyeceğiz.
Şimdi öteki kombinleri denemeyecek miyiz?
İstersen deneyelim.
Tamam, tak bir tane. Ne var başka seçeneklerde?
Ne var başka seçeneklerde?
Senin seçeneğinde bir şey kalmamış ki.
Benim seçeneğimde sadece şey var. Ne deniyor ona? Tişört var. Sen seçeneğini giy. Ben de seçeneğimi giyeyim.
Giyemem. Neyi nasıl giyeyim ben onu? Benim seçeneğim yok ki.
Başka yok mu?
Pantolonlar var. Pantolon olmaz bana zaten onlar. Neler seçmişim neler bir bilseniz. Neler seçmişim neler.
Ben de bunu seçmişim. Siz zaten gördünüz seçtiklerinizi.
Şöyle oturalım. Kapanışı yapalım. Ben şöyle bir gene gideyim.
Evet arkadaşlar ben şöyle eteği de çıkartayım yani.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Unutmayın.
Abone de olabilirsiniz. Olursanız daha iyi olur.
Evet. Yorumlara da yazabilirsiniz. Yorumlara yazın kimin kazandığını.
Biz uzun bir süredir video çekmiyorduk.
Evet.
Duru baskı yapıyor ama işlerimizden dolayı çekemiyoruz. Zamanımız kısıtlı oluyor. Bir de proje üretemiyoruz. Şimdi proje üretmeye çalışacağız. Video çekmeye çalışacağız. Bu arada kanalın ismini de değiştirmeye çalışacağız.
Evet.
Yani değiştirmeye çalışmayacağız değil, düşünüyoruz değiştirsek mi diye.
Kanalın adını değiştirirsek de eğer Duru Karadeniz olur.
Evet, Duru Karadeniz'e ben teslim edeceğim kanalı. Tamamen o yönetecek. Ben sadece kameramanlık yapabilirim. Olmaz mı?
Olur.
Olur. Tamam o zaman. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.